Sanırım şu evde adam var ha?
Selamun aleyküm, ben adam piu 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 piu.
<laughs> Artı dokuz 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 I Q kullanmanın zamanı geldi. Ne?
Piu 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 piu.
Ulan sanki boncuk tabancasıyla sıkıyor. Şuraya bak. Şimdi görürsünüz siz. Ha? Ciu. <laughs> Ciu şlaks. Ha, tutundum. Hey bro, sizce de çok zeki değil miyim? Bence öyleyim.
Nerede bu ya? Az önce önümüzdeydi.
Biraz bekleyelim, gelir şimdi.
Ha, sanırım beni arıyorlar. Hey gangs kuruları, buradayım. Beni fark etmediler. Onlarla taş aşk geçeceğim ha.
Selamun aleyküm, hayırlı Ramazanlar.
Lan Vektör, sen nereden çıktın? Puh. Şlaks.
Sen mi vurdun lan onu ha?
Şey, ben vurmadım, elim vurdu.
Bu bizimle taş aşk geçiyor.
Oruçluyum ben, ne olur bana bir şey yapmayın.